Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz abi.
Aynen arkadaşlar, bu arada yanımda bugün Onur Umur var, bana eşlik edecek. Kameraman da bunu söylemeyek ya.
Kimsin oğlum sen?
Zeki de. <laughs>
Aynen. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımızın ikinci <laughs> videosu olduğu için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5000-7000 like arası gelirse ikincisini, bakın ikincisini
Bence gelir. Gelir.
Bence gelir. Bravo.
gelir. Parantez içinde 1000 like geldi. Arkadaşlar eğer dediğimiz gibi like sayısı gelirse bir sonraki videoda hatta Burak da olacak, bu masayı
Devamı gelir.
Bitmediniz.
şöyle bir 20-25 dakikalık bir video sizi bekliyor. Bu tadımlık bir video olacak. Arkadaşlar bu arada Onur ve ben de TikTok'ta videolar üretiyoruz. İkimiz de mavi tiki var. Yani bir bakarsınız, açıklamaya koyarız. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz malzemelerimizden başlayalım. Şöyle kameraman önce bir göster abi.
Kapı çalıyor.
Şurada 3 tane bant var.
Merhaba abi. Şurada askı var 3 tane.
Aynen, burada balonumuz var.
Balonlar var.
Şöyle bir tane şeyimiz var. Marketten alma. Burada bir tane iPhone var. Bunu yeni aldım.
Prodüksiyona bak ya. Akıyor vallahi
Vallahi iPhone.
Çık lan dışarı.
akıyor.
Aynen.
Komik olsun yani abi sana.
Arkadaşlar ondan sonra burada bir tane ne bu Onur?
Abi bu sanırım şey mürekkepli kalem miydi? Yok.
Ha işte kalem klasik.
Kalem aynen.
Şurada bir tane silikonumuz var, böyle sıkacağız bunu. Şöyle bir tane jilet var, sakın evde denemeyin, artı 18'dir. Şöyle iki tane kapağımız, bir tane şey sosisimiz var, bunu soracaksınız.
Sosis.
Onu yiyeceğiz.
Seviyor musun abi sen sosis?
Sosis seviyorum.
Ben sevmiyorum hiç ya.
Ben çiğ seviyorum ama.
Çiğ mi?
Vallahi çiğ sevenler artı bir yazsın.
<laughs>
İşte böyle bir sosisimiz var arkadaşlar. Bunları alma, bunlar alma, bunlar özel bunları. Bunlar nereden?
Onlar videoda gözükmeyecek mi?
Bunları aynen.
Bunlar altın maskesi arkadaşlar. Bunu sürüyorsunuz altın oluyorsunuz.
<laughs>
Bunu ben kullan.
<laughs>
O zaman arkadaşlar çok zaman kaybetmeyelim, sizler de sıkmayalım ve videomuza geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, isterseniz çok zaman kaybetmeyelim. Direkt şu yara bandı hayat hilesinden başlayalım.
Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar.
Sen göster.
Zaten şu an yan tarafta izliyorsunuz.
Şuraya bir yere koyarız. Şimdi önce ne yapıyor bir bakalım kanka.
Aynen. Abi ilk öncelikle şu küçük küçük kesiyor bak.
Aynen.
3 tane şerit kes abi.
3 tane şerit. Düzgün kesiyorum o zaman.
Aynen 1 in, ortadaki büyük olacak.
Şöyle bir.
Ortadaki biraz kalın olsun.
Tamam. Bence aynı olsa da fark etmez ya.
Aynen.
Okey.
Diğerini de o şekilde abi.
1.
Bu sefer çok iyi olacak.
Bence de.
Evet, bu sefer çok iyi oldu. Tamam abi.
Okey. Şimdi kanka o telefonu bıraksan parmağını getir.
Şimdi
Kameraman gel. Bakalım olacak mı? Çok da şekil duruyor ha.
evet. Koy abi şöyle.
Şimdi önce şuradan atıyorum, burası yara.
Heh.
Önce şunu atıyor.
Aynen.
Önce bunu atıyor. Oo bak oluyor.
Oo, <laughs> tamam.
Oluyor oluyor oluyor, çek.
Bu oldu.
Bu okey.
<laughs> Bu okey.
Sonra ikinciye geçiyor.
İkincisinden de bir atıyor.
Böyle yapıyor.
Evet. Diğeri de abi.
Aynen, bunu da atıyor. En sonda bunu atıyor.
Ve
Ve nur topu gibi çok şekil.
Yara bandımız var.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Harbiden bu sefer çok iyi oldu. Tek attık.
Vallahi güzel oldu, çalışıyor. Kaç puan veriyorsun 10 üzerinden?
10 üzerinden 8.
10 üzerinden 8, aynen doğru söylüyor.
Çok iyi. Çok iyi.
O zaman ikinci deneyimize geçiyoruz.
Harbiden çok iyi.
Evet arkadaşlar, o zaman hemen çok zaman kaybetmeden ikinci içeriğimize geçelim. Şöyle bir sosisimiz var önce. Çek sosisi, bunu yiyeceğiz değil mi videonun sonunda?
Aynen. Aynen.
Fakirlik böyle bir şey.
<laughs> Bu jilet abi.
Şöyle bir tane, neydi bu? İki tane de şöyle kapağımız var.
Maket bıçağı.
Aynen maket bıçağı.
Maket bıçağı.
Şöyle kapağımız var. Klasik su kapağı.
Aynen. Bildiğiniz su kapağı.
Aynen şöyle bir karton var. Bunu her yerde bulursunuz. Bir de silikon tabancamız var. Bunu açmayı
Unutmuşuz. <laughs> Abi bu daha eriyecek. Bunun daha zamanı var. Bu arada bunu büyük kişiler yapsın. Yani yaşı küçükler yapmasın çünkü jilet var. Buna
çok tehlikeli bir şey. <laughs> Aga bu çalışıyor değil mi şu anda?
şu an bakayım ben abi.
Daha ısınmamış. Biri aldım ama. Takılı fişte. Oğlum çarpılmayak lan Fatih, bozuk mal falan vermesin bak ölmeyek.
Şey yapsanıza, elinizi vurun, yanıyorsa çalışıyordur.
Adam haklı.
Evet arkadaşlar, silikonumuz ısındı. Videomuz da şöyle bir şey.
Zaten şu an yan tarafta görüyorsunuz.
Aynen yanda veya yukarıda bir yere biz onu koyarız. Önce ne yapıyor ona bakalım. Önce iki tane.
Abi iki tane kapağı koyuyor böyle yan yana. Koy.
Aynen bıçağı bir geçiriyor. Gel kameraman.
Bıçağı.
Şöyle aman elimizi kes. Arkadaşlar bu arada kameraman evde sakın denemeyin. Biz bunları deniyoruz ama tedbirimiz yok aslında.
Dur tutayım ben abi.
<laughs> Aynen kankam.
Aynen. Şöyle hop.
Ama fırlamayacak gibi duruyor.
Yalnız bura girmiyor. <laughs> Arkadaşlar çok dar girmiyor.
Girmiyor. Hadi. Aynen. <laughs> Girecek.
<laughs>
Tamam, bunu zaten silikonlayacağız. Tamam, bu okey gibi.
Tamam bu okey. Bence
Tamam. Şimdi bunu silikon... Allah, silikon tabancamız gidiyor.
tutuyorum ben.
Bununla uğraşır mıyız acaba? Dur bakalım.
Tamam.
İnşallah güzeldir.
Tamam dur.
Bu okey.
Tamam bu okey.
Onu da sok kanka. Kameraman sok mok, biz ne diyoruz yanlış anlamayın bu arada.
Abi bu buna girmiyor.
Kankam dur, onu bana bırak.
<laughs> Harbi elim böyle engelli gibi böyle çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Elim bantlı ya. Bu video hastanelik bitmesin.
Aynen ha, videonun sonu hastanede bitmesin, öyle başlık atmak isterim ama çok clickbait'e de gerek yok aynen.
<laughs> Hastanede bitmesin. Çok iyi de izlenir biliyor musun abi?
Okey, bu biraz soğusun arkadaşlar. Şunu da silikonlayalım arkadaşlar.
Dur tutayım hemen ben. Heh.
Hop.
Dur aman. Heh.
Bu videonun sonu nasıl bitecek acaba?
Bu videonun sonu çok eğlenceli bitecek arkadaşlar. Bence ilki çalıştı değil mi abi? İlkini çalıştı.
İlki çalıştı, okey.
İlki good yani ilki çalıştı arkadaşlar. Bakalım şimdi bunu deneyeceğiz. Bu çalışacak mı? Abi çok iğrenç kokmuyor mu?
Aç geldik ne? Yemek yemedim daha. Ay.
Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın ben yedim ama.
Abi iğrenç kokuyor.
Sabitledik, gel kameraman. Şimdi Onur'a bir tane sosis veriyorum.
Ver abi bana bir tane.
Bu arada şunu kapatayım. Bir reklam versinler.
Reklam olmasın ya.
Valla.
Buraya. <laughs>
Kankam önce ben geçiyorum, sonra sen, hazır mısın?
Tamam. Bir dakika.
Bakalım arkadaşlar. Eğer bu da olursa gerçekten bir şey demiyorum. Devam edeceğiz bu videolara.
Bu harbiden olursa ben bir şey demiyorum yani. Dur abi şöyle tutuyorum.
O zaman 2 1 geçiyorum abi.
3, 2, 1. Oha!
Oha, kesti ama altında kaldı. Oo bir dakika dur.
Dur. Mekanizma çok iyi ama değil mi?
Mekanizma güzel aynen.
Yani buna çalışıyor onayı verebiliriz bence.
Ama adam salatalıkla yapıyor, şimdi biz sosisle yapıyoruz.
Dur abi.
Oo, bak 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 bak.
Aa.
Gördünüz mü?
Kameraman gel izle bak. Bunu daha da sağlam yapsak demek ki ince ince
Ama yani doğradı ya.
doğradı ya. Ama şey hani bununla uğraşır mısın ince yapmak için sence?
Doğradı yani. Ya hayır, kesinlikle. Dur. Aa.
Çek çek, zevk alıyor. <laughs> Neyse o zaman bunu da 10 üzerinden ben 5 veriyorum vallahi.
5 5. O kadar şey de değildi abi, kullanışlı değildi ama hani bir şey kesecekseniz böyle bıçak falan bulamıyorsanız bunun olabilir.
Yani pek de hayat hilesi sayılmaz gibi. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like'larınıza ihtiyacımız var. Desteklemeyi unutmayın.
Abanın, like butonuna abanın.
Aynen like tut. Ne like?
Like butonuna abanın.
Ha ben de abone olamadım. <laughs> Öyle bir şey mi var acaba YouTube'da?
Abansınlar.
Güzel olurdu. O zaman zaman kaybetmeyelim, hemen 3. içeriğimize geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer bir TikTok hayat hilemizden devam ediyoruz. Yanımızda bu sefer Onur yok. Bakın kim var? Burak.
Ben geldim arkadaşlar. Onur yemek yemeye gitti. Onun yerine ben geldim.
Sen Pepsi reklamı mı aldın?
Selamlar. Yok abi ya, öylesine. Pepsi bana reklam vermez.
Aa bak. Gel gel bak benim kolyem.
Aha. Bunun ne işi var burada? Wow. Bunu bana kim taktı?
İşte. Bu arada sen Pepsi'den reklam falan almadın değil mi?
Arkadaşlar çok güzel bir kolye. Yok abi, Pepsi bana reklam vermez ya.
Biz söyleyeyim, bu videodan sonra verecekler.
<laughs> İnşallah.
Arkadaşlar neyse, diğer bir içeriğimiz, diğer bir TikTok hayat hilemiz şöyle sizlere gösterelim. Zaten Burak'cığım şurada bir yere, nereye koyalım?
Şuraya.
Tamam, oraya bir yere koyarız. Şöyle bir izletelim abi. Önce bakın kalemle şey yapıyor, zaten çıkar burada. Sonra kalem çizmiyor iPhone'u Burak.
Oha.
<laughs> Alüminyum folyoyu şey yapıyor ama çiziyor.
Yok abi.
Şimdi ben iPhone'u anlamadığım için burada Burak Memiş bize yardım edecek.
Evet abi.
iPhone'da resim nasıl çizeceğiz?
Notları açıyoruz abi.
Aa, o kadar kolay mıydı?
Evet, şimdi açılıyor, sürdür diyeceğiz. Şimdi abi bak burada çizme yeri var. İstediğin çiz.
Oo, bakayım çiziyor mu?
Yazıyor. İstersen kalınlaştıralım abi yazıyı.
Abone. Yok, fark etmez. Tamam, şu an çiziyor değil mi?
Aynen.
Tamam, bunu geri aldık. Şimdi arkadaşlar bakın, kameraman yaklaş abi. Normal bildiğimiz bu ne? Ucunu da açmadık bu arada. Bu ne kalemi? Tahta kalem işte okulda.
Keçeli kalem. Aynen.
Okuldaki matematik dersi aklıma geldi.
Tahta kalem.
Hocam 95 ile geçtim. 100 yapmadığınız bir şey demiyorum.
3 kere 2 matematiği iyiymiş arkadaşlar.
Bize 3 kere 2 5 yapar. Tabi.
<laughs>
Gel bak. Şimdi çiziyorum arkadaşlar, bakın çiziyor mu? Bak.
Aa, çizmiyor. Niye ki abi?
Al sen dene bir.
Bir dakika. Bir hile mi var burada? Bu niye çizmiyor ki?
Çizmiyor işte. Ama adam ne yapıyor? Alüminyum folyoyu alıyor. Bunu da böyle yapıyor. Ondan sonra bak ne çiziyor böyle. Allah dur.
Aa, <laughs> biraz daha sağlam yapmak gerekmiş.
<laughs> Vallahi bu bence okey. Şöyle bir deneyelim bakalım. Oha!
Oha!
Oha oldu.
Oha! Hiç beklemiyordum ha.
Oha, denesene bir. Dene dene.
Arkadaşlar hiç beklemiyordum.
Bir şey çiz Burak.
Ab yaptım. Aba.
Abla.
Oha harbiden çok iyi. Abi hiç beklemiyordum.
Oha, bu arada gerçekten çalışıyor arkadaşlar. 10 üzerinden kaç veriyoruz buna?
10 üzerinden 10 veriyorum, ben böyle bir şey beklemezdim. Ya ne alaka ki abi ya bu bir folyo. Yani nasıl böyle?
İşte iletken bir madde olduğu için galiba işe yaradı abi.
Mantıklı.
Ben bunu 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar.
Vallahi.
Burak da kaç veriyor?
10 üzerinden ben 11 veriyorum. 10.
10-11'in üzerine, doğru söylüyor.
Aynen.
Burayı terk et. Bu arada videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar.
10 11 üzerinden.
O zaman hazırsanız diğer içeriğimize geçiyoruz.
Dördüncü TikTok.
Evet arkadaşlar, sıra geldi en sonki TikTok hayat hilesi deneyimize. Bugünkü video bu kadar olacak. Şimdi Burak'cığım, gerçi videoyu görüyorsun. Bununla bunu ne yapacağız diyecektim de.
Bilmiyorum ki abi. Telefonu şarj mı ediyor bu kablo?
Yazıklar olsun sana. Yo, şarj etmiyor manyak. Bak bunu ne yapıyorum biliyor musun? Gel böyle. Şimdi böyle yapıyor. Aa dur, sarı dolar yeriz.
Arkadaşlar sarı dolar yiyeceğiz.
Arkadaşlar şöyle bir tane video var. Bir arkadaşımız çekmiş. Bu arada sizlerin çektiği TikTok hayat hilelerini deniyoruz videoda. Siz de eğer böyle hayat hilesi biliyorsanız yapın. Bize etiket atın, hatta bay.doktor TikTok'tan bana etiket atın. Diğer videoda yaparız. Burak'cığım ben sana izleteyim. Telefon şarjı biliyorsun bizim en büyük derdimiz.
Evet, telefon şarj mı oluyor şimdi böyle? Daha mı hızlı oluyor?
Şarj zaten.
<laughs> Yo abi eğlenceli olmuyor mu?
Bunu dövsek mi, ne yapsak?
<laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar elim kanadı, şöyle göstereyim. Bak bunu da göstermeyecektim ama Burak sana da göstermedim.
Aga be. Abi geçmiş olsun.
Kanıyor Burak.
Abi ne yaptın sen ya?
<laughs> Neyse işte arkadaşlar böyle şey yapıyor, şarj aletiyle telefonu havada tutuyor. Yani mesela her yerde telefonu bildiğiniz üzere bir yere koyamıyoruz, güvenemiyoruz. Şimdi şöyle bir taktik varmış. Bunu önce iPhone 11'imize çek çek. Çok para verdim.
Bu arada sadece iPhone olabiliyor bu.
Vallahi verdim. Yok ya, 8'de doluyor.
Ha oluyor mu?
Şimdi gel kameraman, şurada prizimiz var, tamam mı? Şimdi bu telefonu Burak'a veriyorum. Diyorum ki bu telefonu bana havada tut.
Tutayım abi. <laughs> Oldu mu? <laughs>
Sopa nerede?
Olmadı mı abi?
Neyse gel bak şimdi kardeşim. Bunu buraya taktığında bunu havada durmasını istiyorsan yapman gereken çok kolay bir şey var.
Bir tane kova getireyim, kovanın üstüne koyalım. <laughs>
Ya kova olsa zaten bunu yapmayız. Şu şekil yapıyoruz. Önce şu kabloyu alıyoruz bu şekilde, telefonu yatay tutuyoruz.
Evet abi.
Şuradan bir tane geçiriyoruz. Telefonumuz şurada oluyor. Daha sonra bunu burada arkadaşlar, denge önemli.
Evet abi.
Dengeyi tutturursanız her telefonda olur büyük bir ihtimal.
Ortalayacağız yani değil mi?
Yani ortalayacağız. Şu şekilde eğer yaparsak, ben bunu yapacağım bu arada. İnşallah yaparız. Rezil olmayız da.
Rezil olmayak harbi.
Vallahi olacağız gibi.
Abi kayıyor bu ya. En arkaya doğru yap.
Olur. Ya şu şekilde işte. Yok kanka dur, yanlış oldu.
Aslında oluyor da biz yapamadık. Hadi görüşürüz. <laughs>
iPhone çok kayıyor. <laughs> Tekrar.
Kılıf getir. Kılıfını versene.
Önce bunu yatay bir şekilde tutuyoruz. Daha sonra bunu telefonumuzu yatay bir konumda koyuyoruz ve bunu da aynı bir salıncakmış gibi şuradan iPhone'un, ya bu iPhone
Ve olmuyor. <laughs> Abi Onur telefonu alın, bunun kılıfı var.
arkadaşlar bir Samsung telefon bulup hemen geri geliyoruz.
Abi sen bunu nereden aldın ya?
Ya Burak.
Bu kullanılıyor mu böyle, yüze mi falan mı sürüyor? Abi bir dakika, bu bal parmak.
Lan yeme onu, o yüz kremi.
Pı.
Bu ne abi ya? Hani bal parmaktı bu? Baksanıza bal falan var.
Arkadaşlar biliyorum çok zor zamanlar ama hepsini atlatacağız. İnşallah Burak'la beraber.
Ama güzel kokuyor harbiden ha.
Oo, harbi güzel kokuyor, versene bir. Burak.
Yiyesim geldi.
Evet arkadaşlar, yeni bir telefon bulduk geldik. Telefon çok zenginiz. Şaka bu arada.
Fakir arkadaşlar.
Şimdi Onurcuğum, Burak'cığım, lan ne Onur'u ya, kafam karıştı.
Burak abi. Adam da benim ismimi bilmiyor. Bana Onur diyor ya. Ben gidiyorum ya. <laughs>
Arkadaşlar ara sıra oluyor böyle şeyler. Kablosu güzelmiş ha.
Kırmızı kırmızı harbi çok cool oldu ha.
Şimdi ben bunu çalayım.
<laughs> Ne sahibi görmedi, al abi.
Bunu şey. Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi aynı şekilde telefonumuzu böyle Burak'cığım yatay şekilde tutuyoruz.
Aynen.
Daha sonra bunu aynı bir salıncakmış gibi şuradan aynen alttan geçirdik.
Alttan geçirdik abi.
Bunu da salıncakmış gibi şöyle eğer asarsak bu burada duracaktır ve
Oha.
evet, bu da çalışıyor.
Türkiye yerinden oynar bunu gördük yani.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse ve videomuzu beğendiyseniz videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
Onur'un ve Burak'ın kanalı da zaten video içerisinde vardı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda artık ne yaparız?
Biz teşekkür ederiz abi.
Büyük bir ihtimal Burak'a kışkırtma yaparız.
Abi çok çılgın bir şeyler yapacağız. Harbi mi?
Bilmiyorum.
Eyvah arkadaşlar ben bittim.
Vallahi o şekilde kendinize iyi bakın. Hadi gittik biz.
Hoşçakalın.
Ha bir de takip edin bizi. Instagram, TikTok aşağıda var.
Hadi kapat. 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 Hala açık ya. Kapatmıyor mu?
Kapat da şunu dövelim. Gel buraya gel.
Ya kapatsana şunu. Ay.